Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere fiilleri anlatacağız. Önce kılış, durum, oluş fiilleriyle başlayacağız. Bunların ne olduğundan bahsedeceğiz. Sonra da kiplerle, kip kaymasıyla ve fiil yapısıyla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, önce biz fiilleri 3'e ayırıyoruz. Kılış fiilleri, durum fiilleri, oluş fiilleri şeklinde. Kılış fiilleri nesne alabilen fiillerdir ve bu fiillerin oluşumunda arkadaşlar özne iradesi söz konusudur. Özne iradesi vardır. Örneğin düzenlemek bir kılış fiilidir. Kaplamak bir kılış fiilidir. Taşımak bir kılış fiilidir. Nereden anlıyorum? Düzenlemek ifadesi arkadaşlar nesne alabilir. Nesne alabilirliğini, bir fiilin nesne alabilirliğini nereden anlarım? O fiilden önce arkadaşlar onu ifadesini getirdiğimizde anlamlı olursa nesne alabilen bir fiildir. Onu düzenledim dediğinde bakın anlamlı mı anlamlı. O zaman bu nesne alabilen bir fiildir. Kaplamak, onu kaplamak anlamlı mı anlamlı. Taşımak, onu taşımak anlamlı mı anlamlı. O zaman bu fiil nesne alabilen bir fiildir arkadaşlar ve onu düzenledim, onu kapladım, onu taşıdım derken bunların hepsinde öznenin de iradesi söz konusudur arkadaşlar. Özne iradesini özellikle oluş fiilinde anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, bu aynı zamanda fiilde çatıya geçtiğimizde de göreceğiniz bir konudur. Nesne alabildiği için fiil çatısına göre de kılış fiilleri geçişli fiillerdir arkadaşlar. Devam ediyorum. Durum fiilleri. Durum fiilleri arkadaşlar nesne alamazlar. Yani onu ifadesini getirdiğimde anlamlı bir bütün oluşturmazlar. Yine durum fiillerinde de özne iradesi söz konusu. Evet değerli gençler, onu uyumak anlamlı mı? Değil. Nesne alamadı. Onu üzülmek anlamlı mı? Değil. Nesne alamadı. Onu bayılmak, bakın nesne alamadı. Kılış ve durum fiillerinin arasındaki fark neymiş? Kılış fiili nesne alabilen fiillerdir. Durum fiilleri nesne alamayan fiillerdir. İkisinde de özne iradesi söz konusu arkadaşlar. Devam ediyorum oluş fiilleri. Bunlar arkadaşlar yine nesne alamayan fiillerdir. Özne iradesi olmayan fiillerdir. Ve oluş fiilleri bir eylemin üzerindeki fiziksel veya kimyasal değişimi anlatan fiillerdir arkadaşlar. Özne iradesi olmadan kendiliğinden olan fiillerdir. Uzamak, bakın özne iradesi uzamak eylemini özne kendisi mi kasten iradeyle mi gerçekleştirir? Hayır arkadaşlar, kendiliğinden olan bir eylemdir. Onu uzamak anlamlı mı? Değil arkadaşlar. Nesne de alamadı zaten ve bakın uzamak fiilinde kendiliğinden olan bir eylem olduğunda bildiğimiz için oluş fiili diyoruz. Devam ediyorum. Kararmak, solmak, bayatlamak. Bakın bu fiillerde arkadaşlar yine özne iradesi olmayan kendiliğinden gerçekleşen fiillerdir. Oluş fiilini kendinden olma, kendiliğinden olmadan da yola çıkarak yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz. Fiillerde kiplerle devam edeceğiz kıymetli dostlarım. Biz kipleri hatırlarsanız nerede görmüştük bir? Sözcükte yapı konusunda çekim ekleri videomuzu da izlerseniz arkadaşlar, fiil çekim eklerinde de yine bu videomuza bu konuya rastlarsınız. Bunun daha detaylı haline rastlayacaksınız arkadaşlar. Fiillerde kip ekleri aynı zamanda arkadaşlar fiil çekim ekleridir. Biz kip eklerini iki ana başlığa ayırıyoruz. Haber kipleri, dilek tasarlama kipleri. Haber kipleri arkadaşlar bunlar daha çok eylemin zamanını veren kiplerdir. Dilek tasarlama kipleri eylemin durumunu dilek tasarlama durumuna göre veren kiplerdir arkadaşlar. Evet, haber kiplerini arkadaşlar bakın kaça ayırıyoruz? 6, özür diliyorum 5'e ayırıyoruz. Dilek tasarlama kiplerini ise arkadaşlar 4'e ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi toplamda 9 tane kip ekimiz var kıymetli dostlarım. Bakalım nelermiş? Bilinen geçmiş zaman kipinde arkadaşlar eylemin gerçekleştiği anda orada şahit olma, görme anlamı da vardır. Ekimiz nedir? D'dir. Örnek veriyorum. Ne diyelim? Gördü dediğinde bakın görmek fiilinin üzerine gelen dü ekidir. Öğrenilen geçmiş zaman kip ekimiz miştir. Şimdiki zaman kip ekimiz yordur. Gelecek zaman kip ekimiz ecek, acak. Geniş zaman ekimiz r'dir arkadaşlar. Bu r, r, ır, ir şeklinde yani önüne ünlülerini de alır ünlü uyumuna göre. Dilek tasarlama kiplerimiz gereklilik kipi melimalıdır. Şart kipimiz SSA'dır arkadaşlar. İstek kipimiz EA'dır, unutmuyoruz. Emir kipimiz yok arkadaşlar. Emir kipi biliyorsunuz. Emir kipiyle çekimlenir bir fiil. Mesela gör dediğinde emir kipi yok. Emir kipiyle çekimlendiğini kabul ederiz ama bir fiilin üzerinde emir kipini görmesek de orada gör dediğimde, sen bunu gör dediğimde bakın emretmişimdir ve üzerinde kip eki fiilen olmasa da onun emir kipiyle çekimlendiğini biliriz, kabul ederiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Fiil kiplerinde anlam kayması. Önemli bir konudur arkadaşlar. Zaman kayması diye de gelir bazı kaynaklarda. Herhangi bir kip ekinin kendi yerine değil de başka bir kip ekinin yerine kullanılmasıdır değerli arkadaşlar. Bakın bir kip eki kendi yerine kullanılmayacak, başka bir kip ekinin yerine kullanılacak bu fiil kipinde. Örnek veriyorum. Şimdiki zaman kip ekini söyleyeceksin, fiilen kullanacaksın ama kastın şimdiki zaman kip eki olmayacak. Başbakan yarın şehrimize geliyor. Bakın başbakan yarın şehrimize yarın dediği için eylem şimdi olmayacak. Burada eylemin sonunda ne var? Yor şimdiki zaman kip eki var. Yor şimdiki zaman kip eki hangi zaman için kullanılır? İçinde bulunulan zaman için kullanılır. Peki yarın dediği için bu gelecekte bir zamanı kastettiğinden dolayı burada olması gereken kip eki ecek acaktır arkadaşlar. Ama neyi kullanmış? Yor kip ekini kullanmış ve burada doğal olarak anlam kayması var.
Bir gün komşulardan biri hocanın kapısını çalıyor. Bakın, geçmiş bir zamanı anlattığı için buradaki fiilin kip eki de geçmiş zaman kip eki mış miş olmalı değil mi? Ama mış miş yerine neyi kullanmış? Yoru kullanmış yine. Bakalım burada ne varmış? Her sabah erkenden kalkıyor. Bakın her sabah dediği için geniş zaman kip ekini kullanmalıdır. Ve burada ne olmalı arkadaşlar? Ar, er, ır, ir şeklinde geniş zaman kip eki olmalıdır. Ama neyi kullanmış? Yoru kullanmış. Bakın yine geniş zaman yerine şimdiki zaman kip ekini kullandığı için ne oldu? Anlam kayması oldu. Üzülmeyin, konuyu onunla görüşürüm. Bakın arkadaşlar, üzülmeyin, konuyu onunla görüşeceğim demesi lazım. Burada gelecek zaman kip ekini kullanması lazım ama neyi kullanmış? Geniş zamanı kullanmış. Sadece yorla olmuyor. Yor dışında bakın geniş zamanda yine zaman kaymasına, anlam kaymasına sebebiyet vermiş. Burada geniş zamanın yerine ecek, acak, gelecek zaman kip eki kullanılmalıdır. Ne diyeyim, insanda biraz utanma olacak derken arkadaşlar buradaki gelecek zaman kip ekinin anlamını veren bir fiil değil esasında. Burada nedir arkadaşlar? İnsanda biraz utanma olmalı şeklinde melimalı gereklilik kipi kullanılmalıdır arkadaşlar. Ecek acak yerine fiilin verdiği anlam budur esasında, cümlenin bize verdiği anlam budur. Evet arkadaşlar, geçiyorum çekimli fiil ifadesine. Karşınıza sıklıkla gelecek konulardan biri de çekimli fiildir. İşte sorularda şunu diyebilirler. Aşağıdakilerin hangisinin yüklemi çekimli bir eylemdir, çekimli bir fiildir şeklinde. Bakın size çekimli fiil sorulduğunda aklınıza şu gelecek. Fiil kök veya gövdesinin üzerine bir kip ekinin ve şahıs ekinin gelmesiyle biz çekimli fiil alırız. Fiil kök veya gövdesinin üzerine kip eki, şahıs eki geldiği zaman çekimli fiili alırız. Bakalım. O romanı ben de okudum derken bakın okumak fiil kökü değil mi? D nedir arkadaşlar? Bizim kip ekimiz. M nedir? Şahıs ekimiz. Bakın fiil kökünün üzerine kip eki gelmiş, şahıs eki gelmiş. Ne olmuş bu arkadaşlar? Çekimli fiil olmuş. Çekimli fiiller arkadaşlar kendi içinde basit zamanlı ve bileşik zamanlı çekimli fiiller diye ikiye ayırıyoruz. Bu kısım arkadaşlar ek fiille ilgili olan kısımdır aynı zamanda. Ek fiil videomuzda da burayı anlattık esasında. Evet, basit zamanlı çekimli fiil. Neymiş arkadaşlar? Tanıma da bakacak olursak üzerinde bir tane kip eki almış, yani üzerine bir tane kip eki almış fiillerdir arkadaşlar.
Babam bahçede çiçekleri suluyor. Bakın sulamak burası nedir? Bizim fiil kökümüz. Veya gövdemiz daha doğrusu. Arkadaşlar üzerine ne almış? Üzerine yor kip ekini almış mı? Almış. Bakın üzerine bir tane kip eki almış değil mi? Bir tane. İkinci bir kip ekimiz var mı? Yok. Üzerine bir tane kip eki almış fiillere biz ne diyoruz? Basit zamanlı fiiller diyoruz. Lütfen basit yapıyla karıştırmayın. Basit yapı farklı, fiilde yapı konusuyla ilgili, çekimli fiil farklı arkadaşlar. Aynısı değil. <clears throat> Ona karşı dikkatli davranmalısın. Bakın davranmak yine bizim fiilimiz. Melimalı burada nedir? Gereklilik kipimiz. Bakın sın, sen davranmalısın bizim şahıs ekimiz. Ne oldu arkadaşlar? Bakın bir tane kip eki aldı. İkinci kip eki var mı? Yok. İkinci kip eki olmak bir tane kip eki olduğu için yine biz buna basit zamanlı fiil diyoruz değerli arkadaşlar. Bileşik zamanlı fiil, basit zamanlı fiillerin üzerine, yani üzerinde bir tane kip eki olan fiillerin üzerine bir ek eylem getirilerek çekime giren fiillerdir. Bakın ne getirilerek? Ek eylem getirilerek. Ek eylem dediğimiz idi, imiş, ise, dır dediğimiz arkadaşlar ek eylemin dört farklı çekimi vardı. Bunlardan birinin basit zamanlı bir fiilin üzerine gelerek iki tane kip eki oluşturmasıdır arkadaşlar. Esasında bileşik zamanlı fiil dediğimiz iki tane kip eki almış fiildir. Kısaca böyle de kodlayabilirsiniz. Evet, yürüyordum, ağlıyordu ırmaklar. Evet arkadaşlar bakalım burada ne var? Bizim sıralı bir cümlemiz var. Yürüyordum derken yürümek bizim fiilimiz. Yor nedir arkadaşlar? Birinci kip ekimiz. Du, d, d, to, ikinci kip ekimiz. M şahıs ekidir. Bakın bir tane kip eki burada. İkinci kip ekimiz ki ikinci kip ekimiz dediğimiz arkadaşlar şu kısım bizim aynı zamanda ek eylemimizdir. Bakın ne oldu arkadaşlar? Üzerinde iki tane kip eki olduğu için bu muhterem birleşik zamanlı fiildir. Ağlıyordu derken ağlamak bizim fiilimiz. Yor birinci kip ekimiz. Du yine ikinci kip ekimiz veya bizim ek eylemimiz. Ne oldu arkadaşlar? Üzerinde iki tane kip eki olduğu için biz buna yine bileşik zamanlı fiil diyoruz. Bütün siparişleri o alacakmış. Almak bizim fiilimiz arkadaşlar bu kısım. Bakın ecek acak bizim birinci kipimiz, mış ikinci kipimiz. Ne oldu arkadaşlar? Veya mış ek eylemimiz, öyle de diyebiliriz. Üzerinde iki tane kip eki olduğu için yine bu muhterem bileşik zamanlı fiil oldu değerli arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, ne demişiz? Türkçe'de bileşik zaman çeşitleri. Bileşik zaman çeşitleri arkadaşlar 3 tanedir. Hikaye bileşik zaman, rivayet bileşik zaman, şart bileşik zaman. Yani bileşik zamanın biz o iki tane kip eki olan ifadeyi 3'e ayırıyormuşuz. Hikaye bileşik zaman dediğimiz arkadaşlar basit zamanlı fiillerin üzerine di. Yani ikinci kip ekinin Di olduğu, di ek eylemini almasıyla oluşan biz bileşik zamanlı çekime hikaye bileşik zaman diyoruz. Bakalım örnekler üzerinde. Severdi derken arkadaşlar eğer birinci kip ekimiz di ne oldu? İkinci kip eki oldu. Bakın bu di ek eylemini aldı ikinci kip eki olarak. O zaman biz bunu şöyle tanımlayalım bir. Diyoruz ki geniş zamanın hikayesi. Öncesindeki fiil kip ekini söylüyoruz. Sonrasındaki hikaye mi, rivayet mi, şart mı onu söylüyoruz. Bakın yoru almış, du'yu almış. Şimdiki zamanın hikayesi. Bakalım ecek acak. Gelecek zamanın hikayesi. Umuyorum anlamışsınızdır. Devam ediyorum. Rivayet bileşik zaman. Bu da arkadaşlar basit zamanlı fiillere miş eki getirilerek. Yani bakın aynı şekilde arkadaşlar ikinci kip ekinin bileşik zamanlı fiillerde ikinci kip ekinin miş olduğu olanına rivayet diyoruz arkadaşlar. Bakın gelecek zamanın ecek acak aldığı için rivayeti. Şimdiki zamanın rivayeti. Nedir arkadaşlar? Gitseymiş derken şartın rivayeti aynı şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Şart bileşik zaman. Bu da arkadaşlar basit zamanlı fiillere ise ek eylemi getirilerek oluşturulur. Bakın şimdiki zamanın şartı, gelecek zamanın şartı. Bakın geniş zamanın şartı şeklinde gördüğünüz gibi önce birinci kip ekinin adını söylüyoruz. Sonra gelen ek eylem şartsa şart olanı, rivayetse mişse rivayet olanını söylüyoruz. Değilse hikaye olanını söylüyoruz arkadaşlar. Sorularda karışık dil bilgisi sorularında özellikle şöyle ifadelere rastlarsınız. İşte birinci cümle hikaye bileşik zamanlı, birinci cümlenin yüklemi hikaye bileşik zamanlı veya rivayet bileşik zamanlı şeklinde sorulabilir arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Fiilde yapı. Evet arkadaşlar, bu konuya da esasında sözcüğün yapısı kısmında bir miktar değinmiştik. Ama burada da ayrıca size fiilde yapı kısmını anlatacağız. Sorularda karşınıza çünkü burada geliyor arkadaşlar. Önce hatırlarsanız sözcükte yapıyı biz nasıl ayırmıştık? Basit, türemiş, bileşik şeklinde ayırmıştık. Aynı şekilde fiilin yapısında basit, türemiş, bileşik şeklinde ayırıyoruz arkadaşlar. Önce basit fiillere bakalım. Basit fiiller yapım eki almamış fiillerdir. Arkadaşlar sözcüğün yapısından da hatırlarsanız basit yapılı sözcükler nasıldı? Yapım eki almamış sözcüklerdi. Çekim eki alabilir mi? Alabilir, hiçbir sakıncası yok. Yine burada da çekim eki almasının hiçbir sakıncası yok. Önemli olan durum ne? Yapım eki almayan fiil olacak. Gezdim fiiline baktığın zaman gezmek bizim fiil kökümüz. Di nedir arkadaşlar? Bizim görülen geçmiş zaman kip ekimiz. M nedir? Birinci şahıs ekimiz. Bakın ne oldu arkadaşlar?
İkisi de çekim eki midir? Çekim ekidir. Yapım eki var mı? Yok. Sözcüğün üzerinde yapım eki olmadığı için bu sözcük, bu fiil arkadaşlar basit yapılı fiildir arkadaşlar. Türemiş fiiller en az bir tane yapım eki almış fiillerdir. Bakın basit ve türemişte belirleyici olan neydi? Yapım ekiydi. Bu da bunun tam tersi şeklinde en az bir tane yapım eki alacak. Çekim eki alabilir mi? Alabilir. Hiçbir etkisi, yan etkisi yok arkadaşlar. Gezdirdim derken bak gezdim fiilini gezdirdim yaptık. Gezmek yine bizim fiil kökümüz. Dırdır arkadaşlar fiilden fiil yapan yapım ekidir. Bakın bu fiilden fiil yapan yapım ekidir. D yine bizim neydi? Görülen geçmiş zaman kip ekimiz. M de şahıs ekimiz. Evet arkadaşlar, üzerine bir tane yapım eki aldığı için biz buna yapı bakımından türemiş yapılı fiil diyoruz kıymetli dostlarım. Bileşik fiillere geçiyoruz. Birden çok sözcüğün bir araya gelerek oluşturduğu fiillerdir. Üçe ayrılır demişiz. Arkadaşlar fiilde yapı kısmının en önemli kısmı bileşik yapılı fiillerdir. Basit türemiş basittir, kolaydır. Bileşik yapılı fiiller daha teferruatlıdır. Evet. Üçe ayırıyoruz demiştik. Önce yardımcı eylemle oluşturulan bileşik fiillere bakalım. Yardımcı eylem dediğimiz ifadeler neler arkadaşlar? Etmek, olmak, kılmak, eylemek, yapmak. Arkadaşlar yardımcı eylemle oluşturulan bileşik fiillerde bakın bu yardımcı eylemler ile ad soylu sözcüklerin oluşturduğu fiillerdir. Örnek veriyorum. Af ve etmek. Bakın af ayrı bir sözcük, etmek yardımcı eylem esasında kendi başına ayrı bir sözcüktür. Kayıp ve olmak şeklinde kaybolmak. Nakil ve etmek şeklinde nakletmek. Ses olayı olduğu için bunları bitişik yazıyoruz. Hata yapmak ayrı yazılsa da birleşik yapılı tek bir sözcüktür arkadaşlar esasında. Kurallı birleşik fiillere geçiyorum. Tabi bunu neden ayrı yazdık arkadaşlar? Herhangi bir ses olayı olmadığı için bunları ayrı yazdık. Kurallı birleşik fiiller. Burada da arkadaşlar kurallı birleşik fiilleri biz kendi içinde dörde ayırıyoruz. İki fiilin anlam ve biçim bakımından birleşmesiyle oluşur bu değerli arkadaşlar. Önce tezlik fiiline bakıyoruz. Sonra sürelilik, sonra <laughs> diğerlerini göreceğiz arkadaşlar. Tezlik fiili dediğimiz bir fiil ve ı vermek fiiliyle oluşur arkadaşlar. Yani ı vermek fiilinden önce bir fiil gelecek. Yapmak ve vermek. Yapı vermek şeklinde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Geli vermek. Bakın gelmek vermek. Konuşu vermek, susu vermek. Bakın bunlara biz tezlik fiili diyoruz. Tezlik fiili dendiğinde aklınıza ı vermek eylemi gelecek. Sürerlilik fiili arkadaşlar bir fiil artı e durmak, e gelmek, e kalmak şeklinde olan ifadelerdir arkadaşlar. Sürerlilik dediğimizde de durmak, gelmek, kalmak. Bu gelecek aklınıza. Bekleye durmak, baka kalmak, gele durmak. Bakın bunların hepsi arkadaşlar sürerlilik fiilidir. Yeterlilik fiiline geçiyorum arkadaşlar. Yeterlilik fiili bir fiil artı e bilmektir. Bakın.
Burada da bilmek, e-bilmek ifadesini unutmuyoruz yeterlilik fiilinde. Okuyabilmek, yürüyebilmek, konuşabilmek, susabilmek, bunların hepsi olur mu? Olur arkadaşlar. Aman dikkat demişiz kıymetli dostlarım. Yeterlilik fiiliyle ilgili bir uyarımız var. Çok da önemli bir uyarıdır bu. Yeterlilik fiilinin olumsuzu ile geniş zaman kipinin olumsuzu karıştırılmamalıdır. Karışır. Bu problemi çözebilirim. Şu an bu olumlu bir ifade değil mi arkadaşlar? Bakın şu kısma bakalım. Bu problemi çözebilirim. Bunu olumsuza çevirelim. Bu problemi çözemem. Bakın ne oldu olumsuzunda arkadaşlar? Bilmek fiili düştü. Ve sadece e ifadesi kaldı arkadaşlar. O yüzden bunun olumsuzunda hani bilmek ifadesini görmediğimiz için geniş zamanla karıştırabiliyoruz. Ama geniş zamanın olumsuzunda siz şu e'yi hiç görmezsiniz arkadaşlar. Bakın bu problemi çözerim. Nedir bu? Geniş zamanın eli görüyorsunuz. Olumlu ifadesi. Bunu olumsuza çevirelim. Bu problemi çözmem. Bu problemi çözemem demezsin. Bak bu problemi çözerim, bu problemi çözmem dersin. Geniş zamanın olumsuzunda bunu düşürürsün. Tamamen yok edersin. Burada bir e sesi bırakmazsın. O yüzden arkadaşlar bununla bunu lütfen karıştırmayalım. Yaklaşma fiili. Arkadaşlar bunu çok fazla kullanmıyoruz. Ama yine de böyle bir fiilimiz var. Bir fiil artı e yazmak şeklinde. Yani az daha olacaktı anlamında. Düşe yazmak, düşecektim, az kalsın düşecektim anlamını verir. Öyle yazdım, az daha ölecektim anlamını. Evet arkadaşlar, bakın birleşik yapılı fiilin sonuncusu anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Bu da arkadaşlar ad soylu sözcüklerle fiillerin anlamca kaynaşması sonucu oluşan birleşik fiillerdir. Yani anlamını yitirmesiyle oluşan birleşik fiillerdir. Deyimler de bu gruba dahildir arkadaşlar. Deyimler aynı zamanda anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdir. Bunu unutmuyoruz. Öngörmek. Bakın ön ve görmek ifadesi bir şeyi önceden tahmin etmek anlamındadır. Anlamını koruyor mu? Hayır. Yani sözcükler tek başına kendi anlamını koruyor mu? Ön ve görmekle alakası var mı? Yok arkadaşlar. Bir anlam bağlantısı var ama direkt anlamlarını koruyorlar mı hala? Yok. Başvurmak yani bir yere bir başvuruda bulunmak, müracaat etmek anlamındadır. Bakın ne oldu? Baş ve kafa ve vurmakla hani bir yere gidip kafa mı vuruyoruz? Hayır, anlamını yitirdi mi? Yitirdi arkadaşlar. Alıkoymak aynı şekilde. Yerinde saymak, göz boyamak. Bakın arkadaşlar bunların hepsi birer anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdir. Bakın fiiller konusu bu kadar bitti. Özellikle fiiller konusunda arkadaşlar çekimli fiilden çok sık soru gelir. Lütfen çekimli fiili dikkatlice tekrar tekrar dinleyin. Birleşik yapılı fiilden özellikle gelir. Çekimli fiilin birleşik zamanlı fiil kısmından sorular gelir karşınıza değerli arkadaşlarım. Umuyorum sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda fiilde çatıya atacağız inşallah.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.